Yaklaşık 4 yıldır çalışmaktayım. Burada satış ve planlama sorumlusuyum. Türkiye'de genelde çok az firmanın ürettiği bir küçükbaş otomatik besleme sistemini yapıyoruz. Bunun kurulumunu Bandırma'da, Balıkesir Bandırma'da Koyunculuk Araştırma İstasyonu Müdürlüğü var. Diğer adıyla MERİNOS diye tabir ettiğimiz. Oraya 1000 baş kapasiteli bir küçükbaş besleme sistemi kurulumu yaptık. Bu sistem neden lazım onu ben söyleyeyim isterseniz. Şimdi 1000 tane hayvan, yani bunu düşündüğümüz zaman bunun bir çoban maliyeti vardır. Bunların gerekli hayvanların kişisel bakımları vardır. Aşısı, kırkımı vesairesi, sağımı gibi. Ya bu ürün bunu kolaylaştırıyor. Çoban maliyetini düşürüyor. Artı yemde ziyan olmama gibi bir durumu ortadan kaldırıyor. Hani o ziyan etmiyorsunuz yemi. Şimdi kısaca isterseniz bir özet geçeyim ürünü. Bu ister kesif yem, ister kaba yem verebilirsiniz bunda. Bu git gel sistemiyle çalışır. Git gel yöntemiyle çalışır. Zincirli bir bölüm çeker bunu. Sona doğru. Yem buradan dökülür. Bant sona kadar gider. Bu 50 metre, 100 metre, 150 metre kurulumlar mevcuttur. İlk başta yem giderken kapaklar kapalıdır. Hayvanlar yem yemez. Dışarıda bekler. Yem sona kadar ulaştığında otomatik olarak switchler bandı durdurur. Daha sonra operatör, bir tane operatörü vardır bu sistemin kontrolünü sağlayan. O kapakları otomatik olarak açar. Açtığında da hayvanlar buradan kafasını yukarıdan aşağıya olmak suretiyle kafasını sokar ve yemi yemeye başlar. O sırada burası kilitlenir. Bu aşağı doğru gider ama yukarı gitmez. Kilitlenir. Siz bu sırada hayvanın aşısını yapabilirsiniz. Hayvanın sağımını yapabilirsiniz. Veya başka kişisel artık neleri varsa onları yapabilirsiniz. Daha sonra bu kilit sistemiyle de, kilit sistemi sayesinde de güçlü hayvan yemini bitirip gidip zayıf hayvanı hani onun yemini yemeye uğraşmaz. Çünkü kendi bölmesinden çıkamaz bu sırada. Yani operatörü kontrol eder. Ne zaman yemi bitmiştir hepsinin, artık yemleme tamamlanmıştır. Bunu tekrardan açar otomatik olarak. Hayvanlar rahat rahat çıkar buradan. Daha sonra da hani operatörü kontrol eder. Eğer bantın üzerinde herhangi bir yem kalmışsa bunu tekrardan geri alıp bir hazneye boşaltıp yeni yemin içine karıştırılıp tekrardan verilebilir. Yani böyle bir sistem.